<gasps> O ne? One Block korku modunda hayatta kalmaya çalışıyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Abi, arkamda. Bakalım korku modunda başımıza neler gelecek. Ve bir sandık. Yani korku modunda en fazla başımıza ne gelebilir ki diye düşünüyorum. Of, çok korktum. <laughs> Domuzdan korkan da yani zararsız gibi. Bir sandık daha. Diğer fidanı da şöyle ekelim. Bir şey oluyor. Ben en iyisi şuraya toprak <laughs> koyayım. Allah. <laughs> Kafamda ağaç büyüdü. Şöyle kıralım bakalım. Hiç fidan düşmedi galiba. Şöyle çevresini yarım bloklarla çevrelemek istiyorum. Daha belirgin olsun diye. Tek... Oo, su kovası. Harika. Yine bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bir hediye. Teşekkür ederim. Ah. Upgrade oluyor, harika. Domuzun dikkatle beni izlemesi beni birazcık korkutuyor. Seni de şöyle ekeyim. Oo, yağmur yağmaya başladı. Allah, çok korktum yine. <laughs> Bir şeyler oluyor. Ağacım büyümüş. Balkabağı tohumu. Ne işe yarar bilmiyorum ama ekeriz, güzel. <laughs> Balkabağı blokları gelmeye başladı. Karpuz. Aklım çıktı. Allah Allah. O ses ne ya öyle? Tamam, şimdilik kendime böyle bir mekan yaptım. Hatta bir tane meşalemi şöyle koyayım. Tatlı oldu. Büyük ihtimalle buralardan kendime devamlı bir yerler yaparım ama bir tık oyun beni korkutuyor. Şöyle sandıkları şöyle sandıkları buraya koyayım. İhtiyacımız olduğu zaman alırız. Şöyle köşelere fidanları ekeyim. Şimdilik kazmaya devam edebilirim.
Ve bir tavuk. <laughs> Bu sefer korkutmadı beni. Akşam oluyor ya. O ne ya? Aa. Aa. <laughs> Ne oluyor? Korkuyorum, yapmayın. <laughs> Bir şeyler oluyor. Akşam oluyor. Saklamak için bir yer yapsam mı acaba? Ah. İnek. <laughs> Git şuradan ya. Bak ya. Bak yine yaptı. Buraya böyle bir tarla yapmak istiyorum aslında. Tarla iyi olur. yediye yedi bir platform yapmam lazım. <laughs> Ama beni rahat bırakmıyorlar. Şu anlık bir durum yok. Elma ve deri güzel. Of ya, öyle bir ses yapmış ki <laughs> mob gelince kork. Tamam, bu hoş değildi. Tamam, bu seslere alıştım. <laughs> Artık korkmuyorum bu seslerden. Ve evet, tarlamın yeri hazır. Tam şuraya bir su koymam lazım. Ve bir tane de çapaya ihtiyacım var. Tamam, tarlam hazır. Yani tarlamız güzel oldu. Elimdekileri ekebilirim. Şöyle iki tane buğday ekelim. Buralara şu bal kabağı ekelim. Buralara da karpuz ekelim. Aslında hepsinin buğday olmasını istiyorum ama o kadar tohumum yok. Bakalım, kırmaya devam edelim. Bak. Garip garip sesler duyuyorum yine. Pekala, birazcık fazla hayvanım oldu. <laughs> Birazcık kalabalığız. Abi yumurtam var. Aha, boşa gitti. İki tane tavuk geldi. Umarım onların beni öldürme planı yoktur. <laughs> Yine garip garip sesler. Hadi artık seviye atla. Aslında sizden bir tane yatak yapabilirim. Ah.
Ya <laughs> ne ya, çok korktum. Şunu da kıralım. Aa, upgrade aldık, harika. Şimdi bu platformdan şuralara da yapmayı düşünüyorum. Hemen yapalım. Artık, e, maden bölümüne geçtiğimiz için bazı yaratıklar, moblar canlanabilecekmiş. İnşallah korkunç şeyler değildir. Şuradan yeşillik geçsin. Tamam, buraya da yapmak istediğim bunları böyle ekip buralara da fidanlar ekmek. Tamam, buraya yeşillik göndereceğim. Burayı hallettiğime göre artık kazı yapmaya devam edebilirim. Artık ortada yaratık canlanıyor diye kendime böyle bir koruma alanı yaptım. Hadi bakalım taş çağına geçelim. Hemen kendimize bir tane taş kazma yaptık. Kömür, harika. Ve demir. <laughs> Ya bu ineğin burada ne işi var? Bu inek sınırsız bir yemek kaynağı. Sen aslında önemlisin. Git şuralarda takıl. Kendimize bir tane yatak yapalım. Yatağı da şöyle koyalım. Gece olunca uyuyalım. Oo, bir zombi. Başladık yine. Şu anda yatamazsın, yakınında canavar var. Nerede var ya? Oo, Creeper. Sana bulaşmadan seni öldürmem lazım. Uyuyamıyorum. Ve bir demir kazma yaptım. <laughs> Ve artık bir deri kaskım var. Şöyle kazı yapmaya devam edelim. Oo. Bir şey oluyor. O ne? O ne? Abi. <laughs> Her şeye saldırıp aşağı düştü. Of. Erkeksi çığlık. Sanırım böyle açıkta hiç güvende değilim. Kendimi güvende hissetmek için kendime bir yer yapmam lazım. Hadi yapalım. Ve toprağa ihtiyacım var. O neydi ya öyle? Hiç beklemiyordum. Of, çok kötüydü. <laughs> En azından ilk deneyim için kötüydü. Oo, Creeper. Yine birisi yardım istiyor, harika. Şu anlık iyiyiz. Şuraya bir tane kaçmak için güvenli bir bölge yapmak istiyorum. Güvenli olmadığımızı <laughs> gördük. Tamamdır. Oo, büyük bir ağaç. Burayı da şöyle düzeltelim. Şunu da kıralım.
Şöyle yeşillik gönderelim. Şöyle kendimize bir tane de demir balta yapalım. <laughs> Boş bir harita. Harika. Şu anda böyle gözüküyor. Harika. <laughs> Artık buradayız. Harika. Oo, upgrade aldık. yirmi dört saniye mi? Fazlaymış. Snow biome. Karlı biyomu açtık. Aa! Hiç beklemiyordum. Aklım yerinden oynadı ya. Evin böyle platformu olacak. Yukarıya doğru kule yapmayı düşünüyorum. Yukarıda olursak güvende oluruz gibi hissediyorum. <gasps> Abi. Bak, benim simetri hastalığım var. Kapıyı dışarıdan koymam lazım. Abi vur, git git, beni rahat bırak. Abi senden nasıl kurtulacağım? Şuraya da koyayım, simetri hastalığım var. Uyuyunca gitti. Aklım çıktı ya. Şimdi bu kadar yükseklik tamam. Şimdi içe doğru daralmasını istiyorum. Şuradan merdivenle yukarı çıkacağız. Şöyle yarım blokları koyalım ki daha estetik dursun. Şöyle buradan yukarı çıkacağız. Şuraya da şunları koyalım. Daha çok yukarı çıkmam lazım ama odunum kalmadı. Şimdilik böyle görünüyor. Kule yapacağım ama bloğum bitti. O yüzden ortadan blok kazmaya devam edeceğim. Yani yaratıklardan kurtulmanın en iyi yolu havada kalmak. O yüzden yukarı doğru yapacağım. Şöyle şuradan kazmaya devam edelim. Ha, şunu fazla koymuşum bak, yeni fark ettim. Böyle iyi. Bak yine geldi bak. Git lan buradan. Alo. Yakında canavarlar var. Harika. Git lan buradan. Oh. Aa! Tırmanıyor. Gitti mi? Bak ya, şuralarda boşluk bıraktım diye tırmandı. O kadar yaratık var, şey var, ben hala <laughs> evle uğraşıyorum.
Şuradaki iki taşı koyduktan sonra ev, kulem bitmiş olacak ama <laughs> hiç güvenli değil. Şurayı da düzeltelim. Toprak nasıl olsa geçmiş. Bak ya. O ne ya? Ya of. Ben nasıl gideceğim ki dışarı? Ay. Gelemezsin herhalde değil mi buraya? O kapıyı kırıyor. <gasps> Tamam. Evim biraz dar. Gitti. <laughs> İşte evin yukarısı bu yüzden yaptım. Hiç güvenli durmuyor ama. Baksanıza her şey büyümüş. Tamam. Şöyle evi bitirdim. Dandik bir kule olsa da bence iş görür. Burayı daha güvenli hale getirmek. <laughs> Aşağı düşüyorum çünkü. Tamam. Şunları toplayalım. Ve bam. Yani güvende hissedebileceğim bir yer var artık. O yüzden şunu kazmaya devam edebilirim. Yavru bir tilkim var ama yaratıklar onu affetmeyecek gibi duruyor. Aa bak, bitkilerimi yiyorlar. O ne? Normal iskelet. Şöyle korunmak için kendime zırh yaptım. Orada bir şey mi var? Bir şeyler olacakmış gibi hissediyorum ama. Abi. Ne oluyor? Ya hissediyorum dememin ardından olması. Şöyle kemikleri kemik tozu haline getirelim. Şunların hepsine basalım şöyle. Aha. Bir anda dokuz tane ham demir bloğu. Bloğu diyorum. Cevheri. Aa! Saldırma lan. Ya sizin benim evimde ne işiniz var ya? Allah Allah. İşgal etmişler evimi. Abi. Arkamda. Arkamda. Ee, keçi de var. Nasıl yapsak ki? Gitti. <laughs> Keçi az önce zıplayıp çıkmaya mı çalıştı? Bana mı öyle geldi? Allah'tan F beşe bastım yoksa ödüm kopardı. O kadar çok boş eşya veriyor ki, o kadar çok envanterim doluyor ki. Aa, hayır ona saldırma. Bu kutup ayısı beni canavarlara karşı savunabilir aslında. Şunlara ihtiyacım yok aslında. Şunları kıralım. Ve artık demir zırhım. Oo, bir yayın var artık. Harika.
Keçinin boynuzları yok. Şu karlı biyomdan, chapter'ından bir türlü kurtulamadım ya. Upgrade alsa keşke. Oo, iki tane. Bak. Beni rahat bırak. Monster Party mi? Ya ne oluyor ya? Fena ok kullanırım ha. Gel seninle vurayım. Bam. Güle güle. Yani onlardan kurtulduk da her yeri kırdılar. Yine kendimize şöyle güvenli bir yer yapalım. Bir köpek. Bir ağaç. Aha, elmas. Harika. Orada. Okum yok. Oklayacağım şimdi onu. Arada. Aha, vurdum galiba. Bir tane daha vurdum. Aşağı mı düştü yoksa? Ya geri zekalı, aşağı mı düştün gerçekten? Derin madenler, bakalım bize neler getirecek. İşte bu. Tamam, böyle dursun. Sorun yok. İşte. <laughs> Bana bu lazım. Burada mermi, silah parçacıkları falan üretebiliyoruz. Ama ilk önce silaha ihtiyacımız var. on yedi demir, on altı demir. Şu anlık demire ihtiyacımız var gibi. Şöyle tüm bakırları bir toplayayım ben. Ya bak git, Allah Allah. Buraya koyalım. Bakırlarımız eriyor, harika. Madem uyuyamıyorum, kazı yapalım. Bak ya. Aha orada. E, abi. Bak ya. Kanıyor. Orada bir şey daha var. Yaratıklar gitti. Bu creeper'lar çok önemli ha. Mermi yapacağız bunlarla. Şöyle kırmaya devam edelim. Şunları bir kıralım. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. dokuz tane demir attı. Bak bak, yine çok iyi demir atıyor. Devam. Şöyle kendime mermi üretiyorum. Neyim eksik? Lapisim yok. Artık var. Hoppa. Of, şaka mısın? <laughs> Aha.
Öl öl öl. Öldü mü? Kayıp mı oldu anlamadım. Ölmedi galiba. <laughs> Şimdi onlar düşünsün. Bu neymiş ya böyle? Oselo yumurtası. O neymiş ya? Aa. Bak ya, yine Herobrine'i gördüm. Hala o- bak. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor ya? Lan. Öldü. Yine ne oluyor ya? Bak. Mermim bitti o değil de. Allah. Bak ya. Upgrade aldım da. Bakalım hangi biyoma geçeceğiz. Beşinci phase'e geçtik, harika. Aa, balık. Akselot. Oha, iki tane daha akselot. Sanırım bu mod paketini oynamak hataydı.